Gücün hem gişede hem de hayranları tarafında nasıl bir uyanış gerçekleştirdiğini hepimiz gördük. Oldukça başarılı denilebilir tüm dünyada. Mayıs iki bin on yedi tarihinde yenisi gelene kadar biz bu serinin ilk filmiyle idare edeceğiz. Yalnız ilk filme dair aklımızda on soru var. İsterseniz bunlara hızlıca bir göz atalım. Rey'in Luke'u tesadüfen terk edilmiş ıssız bir adada kayalıkların üzerinde arkası dönük bir şekilde bulmasının olayı nedir? Luke'un orada ne işi var? Neden orada bunca zamandan beri hiçbir şekilde izine rastlanmayan Luke orada ne yapıyor? Bu kuşkusuz final sahnesi ve en çok göze çarpan, akıllarda en çok soruları, e, bırakan sahnelerden bir tanesi diyebiliriz. Filmi izlediğiniz Rey karakteri gerçekten güce hakim ve bir yeteneği var doğuştan gelen. E, hatırlarsanız Luke da Takodana'da, e, ışın kılıcına ilk dokunduğunda bir flashback, e, görmüştü. Ve bu, e, sahne aklımıza Rey ve Luke arasında bir bağlantı olduğunu, bir akrabalık olduğunu getiriyor. Acaba sizce de öyle mi? Akrabalıkları var mı? Rey genç bir yaşta, e, Luke'un Jedi eğitimlerinden alınıp Kylo Ren'in intikamından korunmak için bir gezegene, yani Jakku'ya, e, gönderilmişti. Burada güvende olması için. Yalnız gönderildiği gezegen Allah'ın çölü, kuş uçmaz, kervan geçmez türden. Rey'in orada ne işi var? Neden o gezegen seçildi? Bu da akla gelen bir başka soru. Üçlemenin ilk filminde Lor San Tekka isimli bir karakteri görüyoruz. Bu karakterin orada ne işi var? Bu karakter kimdir? Bu karakter neden Luke Skywalker'ın gizlendiği, e, noktaya ait haritanın bir parçasını taşıyor? Kimdir? Nereden gelmiştir? Sarı çizmeli Mehmet Ağa şeklinde filme dalmış. Bu da muammalardan bir tanesi.
Filmde en göze çarpan karakterlerden biri de Yüce Lider Snoke, Supreme Leader Snoke diye geçiyor orijinal adı. Bu sekiz metreye yakın bir karakter arkadaşlar. Yalnız bir hologram şeklinde beliriyor. E, Kylo Ren de, General de kendisine gidip akıl danışıyorlar. Daha doğrusu liderlik ediyor onlara. Ondan habersiz hareket etmiyorlar. İlk düzene önderlik ediyor. Yani ilk düzene önderlik ettiği gibi nereden geldiği de bilinmiyor. Kimdir, nedir, neyin nesidir? Bu da ciddi muammalardan bir tanesi aslına bakarsanız. Bir önceki soruya bağlantılı olarak şunu soralım. İlk düzen, yani First Order dediğimiz şey ne kadar kuvvetli? Yani bunların hepsi Bağcılar çocuğu mudur, nedir bilmiyoruz. Bir Stormtrooper orduları var, doğru. Başlarında e, Supreme Leader var, Snoke onlara önderlik ediyor hologram şeklinde. sekiz on metrelik bir abimiz oturuyor sürekli. Bana gelin, bana gelin diyor. Sonra yok oluyor, gidiyor. General keza Kylo Ren, ondan emir alıyorlar, ona hesap veriyorlar. Ama evet, bir ışın topu, ışın tabancası, büyük çaplı bir ışın tabancası yaptılar. Bir gezegeni yok ettiler. Tamam. Sonra diğer gezegeni yok edecekken e, direniş buna engelli oldu ve dediler ki hmm, evet silahımız patlamadı. Şimdi biraz hava ve e, yer e, saldırısı yapalım gibi bir şey gördük. Ama biz ilk düzenin ne kadar kuvvetli olduğunu bilmiyoruz maalesef. Senato tarafından temsil edilen e, bir cumhuriyet söz konusu. Yenilenmiş, restore edilmiş bir cumhuriyet söz konusu. Ama bunun yanında General Organa ve Amiral Ackbar tarafından ve de e, antin kuntin bir ekip tarafından yönetilen de bir direniş var. İkisi birbirinden çok farklı gibi gözüküyor ama e, Cumhuriyetle direnişin bağlantısı ne? Neden e, paralel hareket ediyorlar? Nedir altlarındaki e, yatan sebep ya da bağlantıları nedir? Henüz bunu da bulamadık. Bu da soruların başında geliyor aslında. Çünkü ilk düzene karşı savaşıyorlar. Ne olduklarını, kim olduklarını diğer e, bölümde, yani üçlemenin ikinci filminde birleşecekler mi, beraber hareket edecekler mi? Buna dair de hiçbir bilgi yok maalesef. Filmde çok ciddi bir şekilde birbirleriyle rekabet eden, hatta birbirlerine çoğu zaman kafa tutan Kylo Ren, e, General Hux ve Kaptan Phasma'yı görüyoruz. Bunların filmde gerçekten de çok sıkıcı bölümleri var. Sadece birbirleriyle yarışıyorlar, birbirlerine kafa tutuyorlar. Hepsi buranın lideri benim, buranın kralı benim gibi geziyorlar. Ama bunları üçlemenin ikinci filminde görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Buna dair de hiçbir şekilde ipucu yok maalesef. Bu da gizemini koruyan yönlerden bir tanesi. Bu arada Kylo Ren'in Darth Vader'dan sonra çok sönük kaldığını, hele hele o kaskını çıkarttıktan sonra, miğferini çıkarttıktan sonra iyice yerlerde olduğunu da söylemekte fayda var. Hiç olmamış, hiç gitmemiş. Burada kast biraz zayıf kalmış diyebiliriz. Evet, filmde dediğimiz gibi tipini beğenmediğimiz, kastını beğenmediğimiz Kylo Ren karakteri tam bir hain evlat ve baba katili olarak geçiyor. Han Solo bildiğiniz gibi köprüde kendisini yumuşatıp aydınlık tarafa geçirmeye, ikna etmeye çalışırken ağladı, timsah gözyaşları döktü ve babasını ışın kılıcıyla Hunharca katletti ve aşağı attı. Şimdi Prenses Leia'nın, artık Leia diyebiliriz, prensesliği kalmamış yengemizin, e, Leia'nın buna bir tepkisi olmadı. Yani hiçbir şey demedi, hiçbir şey söylemedi. Adam akıllı bir intikam yemini etmedi. Ne bileyim, filmlerde böyle şeyler olur. Babasını öldüren oğula anne kin güder ya da baba kin güder, her neyse. Leia hiçbir şekilde onu aydınlık tarafa çevireceğim, yanlış yolda intikam alacağım falan gibi bir tepki de vermedi. Bunu da görmedik. Bu da muammalardan bir tanesi olarak göze çarpıyor maalesef. Son olarak Han Solo'dan bahsedelim. Han Solo bildiğiniz gibi bu filmde ölüyor. Demin de bahsettiğimiz gibi hain evlat tarafından hunharca katlediliyor. Yalnız bugüne kadar Star Wars filmlerinde hiçbir şekilde aydınlık tarafta, iyi tarafta olan kimse tamamen ölmedi. Hep bir şekilde başka formlarda, başka karakterler olarak filmin yeni serisinde, serinin yeni filminde hep konuya dahil oldu. Acaba Han Solo'yu ikinci filmde görecek miyiz? Bununla ilgili de yine filmde hiçbir şekilde ipucu verilmemiş. Yani filmlerde genellikle böyle küçük teaserlar olur, böyle ipuçları olur. Hmm, evet yenisi geliyor, şu geliyor, bu geliyor denir ama burada dediğim gibi hiçbir şey yok. Hiçbir şey anlamadık. Umarız Han Solo geri döner. E, çünkü Chewbacca onsuz babasız kalır maalesef. E, onu da yeni filmde görmeyi umuyoruz. Ama bu da yine gizemli sorulardan bir tanesi olarak e, koruyor kendini. Evet, hem gişede hem de hayranları tarafında, hatta tüm dünyada saçma sapan da olsa pazarlama stratejileri ya da pazarlama ürünü olarak kullanıldı Star Wars e, Güç Uyanıyor. Şimdi yeni filmi Mayıs iki bin on yedide göreceğiz. İkinci filmi, üçlemenin ikinci filmini. Bakalım bu film aklımızdaki bu en azından ilk etaptaki on soruyu cevaplayabilecek mi? Luke Skywalker neden dağın tepesinde tek başına? Rey onun kızı mı? Neyi belli değil. Ne olduğu belli değil. Yani Han Solo geri gelecek mi? Kylo Ren devam edecek mi? Bunun gibi bir sürü soru var. Umarım Star Wars hayranları olarak ben de dahil bu soruların cevabını buluruz. Aklımızdaki on soruyu e, sorduk, sizlerle paylaştık. E, videoya yorumlarınızı videonun açıklamasına ve alt tarafına bekliyoruz. Like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.